Evet arkadaşlar, bugün Yıldız Sarayı'nda geziyoruz. Yıldız Sarayı'ndayız. Yıldız Sarayı şu anda e, ziyarete açıldı. Aslında Yıldız Sarayı ilk başta üçüncü Selim tarafından annesi Mihrişah Sultan'a yaptırılmış ve o zamanlarda aslında çok eski zamanlarda Beşiktaş'ın bu bölgesinde padişahlar veya da saraylar av alanı olarak kullanıyorlarmış ve aslında burası Dolmabahçe Sarayı gibi bölüm bölüm bir saray yapısı. Yani bir bölüm burada avlusu var, bir bölüm diğer tarafta mimari olarak da, yani tek bir bütünlükten oluşmayıp parça parça bütünlerin oluşturduğu saray, yönetim binası, harem. O zaman da işte farklı birimlerin bir arada bulunduğu aslında korunun bahçelerin içerisindeki bir yapılar bütünlüğünden oluşuyor saray. Ve Beşiktaş'ın Yıldız bölgesinde aslında Yıldız Teknik Üniversitesi de çok yakın burada, buranın arkasında. Orada bulunuyor ve oranın arkasındaki bir koruda, Yıldız Korusu'nda bulunuyor ve en çok buraya aslında bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz yılları arasında ikinci. Abdülhamit tarafından çok sıklıkla kullanılıyor ve sonraki yıllarda da işte Cumhuriyet döneminde de birçok resmi daire işleri için burası çok sıkça kullanılmış bir alan ve şu anda da aslında restorasyon işlemleri bitmiş ve ziyaretçilerine açılmış bazı bölümleri. Giriş yerimiz bu tarafta arkadaşlar. Bu tarafı çekebiliriz. Ee, kafeteryamız bu taraftan giriyoruz. Burada bir kafeterya var. Ana giriş, ilk giriş yerimiz burası aslında. Bir sarayın bir bölümüne giriyoruz. Buradan arkadan çıkıyoruz. Arkadan da diğer ikinci Abdülhamit'in pavilyonuna, e, müzesine giriyoruz. Oradan da diğer avluya girip diğer birimleri ziyaret edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde aslında bütün bir sarayı gezmek değil de sarayın içerisindeki avluları, bahçeleri, işte kış bahçesi olsun, sarayın içi, müze kısmını birlikte bir şekilde gezmenizi öneririm, tavsiye ederim. Aslında havanın açık olduğu bir günde gelseniz sizin için çok daha iyi olur. Çünkü bina, saray daha çok topografyayla ve doğayla iç içe olduğu için daha çok dışarıyla beraber deneyimlenmesi gereken bir alan burası. Çünkü peyzajı var, işte küçük köşkleri, yalı, yalı diyecektim de yalı burada gezmez. Küçük köşkleri, peyzajı, sarayın cephesi, ondan sonra işlemeleri ve o zamanki dönemin mimari yapısı aslında çok sıkça görebiliyorsunuz.
Ne yalısı?
O yüzden açık bir havada bu alanı deneyimlemenizi ben tavsiye ederim. Şu anda biz kısım kısım göstereceğiz size bölümleri. Bu arada arkadaşlar güvenlik görevlileri sürekli fotoğraf çekmek yasak diyorlar. O yüzden çok fazla fotoğraf çekemeyeceğiz, video alamayacağız ama size ana kısımları göstereceğiz.
Aslında izin alsa çekersin.
İzin alamayız şimdi Milli Saraylar Dairesi'nden. <laughs> Arkadaşlarımla, kuzenlerimle birlikte bir gezi yapacağız. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bebek arabası bölümümüz. Bebek arabalarınızı buraya park edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ana girişten girdik. Büyük Mabeyni gezdik. İçeride çok güzel odalar vardı. Tabii ki Milli Saraylar bizim çekmemize izin vermedi. Detaylı bir şekilde aktaracak olursam, içeride önemli görüşmeler için bir oda vardı. Odada içeride bu dizayn için musluklar yapılmıştı. Muslukların temel sebebi de ses izolasyonunu sağlamaktı. Odalar arasında ses dinlemesi olmasın diye. En çok beğendiğimiz buydu. Bu şekilde aktarabilirim. Gezimize devam ediyoruz. Buradan da çift pavilyonuna devam ediyoruz.
Ana girişten Büyük Mabeyn'e girdik. Karşısında kafeterya vardı. Büyük Mabeyn'den genelde e, yüksek bürokratların karşılandığı odalar vardı ve oradan arka taraftan, arka bahçeden çıktık. Bir önde giriş var, bir arkada giriş var. Yanlarda odalar var. Mimarisi bu şekilde kurgulanmış. Arkadan çıkıp bu tarafa doğru, kuzey mi oluyor? <laughs> Sol tarafa doğru yürüdük. O Büyük Mabeyn'den Çit Pavilyonu Abdülhamit e, Mabeyn'e doğru yürüdük ve orada gezdik. Orada da fotoğraf ve video çekmek yasak. O yüzden çekmedim. Aralara fotoğrafları koyacağım. Buradan da çıkıyoruz kış bahçesine doğru ve kış bahçesinde de Limonlu Kasrı Hümayun var. Burada da kapalı bir şekilde çelik strüktürle cam e, cam yapıyla kapatılmış ve şeffaf açık kapalı bir ortam yaratılmış. Bu ortam içerisinde de bitkiler yetiştirilmiş, farklı cinsteki bitkilerden. Ve bunu da o kasrın dışına yapmışlar. Şu anda yağmur yağıyor arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoda mısın? Ee, buradan düz de girebilirsiniz. Aslında bu giriş tarafı. Şurada gördüğünüz ileride ta sütunların tarafından buradan e, büyük bir kapımız var. Giriş kapımız. Giriş kapımızdan da bu avluya yöneliyoruz. Bu avluda da iki yapımız var kanatlarda ve yine düz bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Şöyle.
Evet. Çit Kasrı'nı bitirdik. Burada da çok güzel bir kış bahçesi var. Burada fotoğraf çekilebiliyorsunuz. İçeride çekilemiyorsunuz tabii ki. İkinci Abdülhamit Han'ın şahsına hediye edilen birçok eser vardı. Mesela şahsına ait kızlara hediyeler vermiş. Bunlardan ne gibi hediyeler var? Gelince detaylarını göreceksinizdir. Eserlerin üzerlerinde ah yazılı bir ifade var. Abdülhamit Han'ı temsil ediyor. Eserlerin detaylı bilgisini almak için güvenlik görevlilerinden destek alabilirsiniz. Kendileri birçok şekilde ifade edebiliyor detaylarını. Çok güzel ifade ediyorlar hatta. Devamında Limonlu Kasrı'nda e, kış bahçesi şeklinde kullanıyorlarmış. Nasıl yani? Mesela görüşmelerde ara veriyorlarmış. Görüşmelerde ara verdikten sonra burada aynı şekilde has bahçe gibi de, de düşünülebilir bir manada. Detaylı bir şekilde burada sohbetlerine devam ettiriyorlarmış. Bitkilerin çeşitliliği çok fazla. Bitkileri tek tek inceleyebilirsiniz. Q R kodlar mevcut. Q R kodlardan hangi bitkinin ne olduğunu ve nasıl yetiştiğini öğrenebilirsiniz detaylı bir şekilde. Gezimizin devamında Küçük Mabeyn'e geçiyoruz.
Küçük Mabeyn'de.
Devam edelim.
Arkadaşlar ana girişten oradaki bahçeye geçtik. Oradan Büyük Mabeyne girdik ve oradan Çit Pavilyonu'na, Abdülhamit'in müzesine geçtik. Oradan sonra Limonluk e, kış bahçesine girdik ve oradaki bahçeden de Küçük Mabeyne girdik. Şu anda da oradan çıktık, fotoğraf müzesini geziyoruz. Fotoğraf müzesinde de ikinci Abdülhamit aslında siyasal etkinliğiyle beraber sanat ve bilime de ilgi duyuyormuş ve o zaman fotoğraf çekmeyi, fotoğrafçılığı seviyormuş. Ve o zamanki yaptırdığı Yıldız albümündeki eserler fotoğraf müzesinde şu anda sergileniyor. Duvarlarda da aslında o zamanki fotoğrafları görebiliyorsunuz ve aslında hani e, fotoğraf müzesindeki o şehzadelerin, şey, e, padişahın fotoğrafları da mevcut. Yıldız albümünde bunlar yer alıyor. Bunlar da fotoğraf müzesinde bu şekilde işlemişler. This way, buradan tamam.
Bu kadar mıydı şimdi? Hepsi bu muydu? Bunun için harcadığım vata değmez ha.
Çekmek şey.
Bir kere.
Evet arkadaşlar, şu anda fotoğraf müzesinden çıktık. Yıldız albümünü size az önce göstermiştik. Şu anda da o çıkıştan döndük ve bu sefer de bir e, bahçe avluya doğru gidiyoruz. Buradan da
Dış ses yetişmemiz gerekiyor. Takip et.
<laughs> Halkımızı selamlayın. Evet, çok güzel. Hemen bir konuşma yap Burak Efendi. Evet. Üçüncü Burak kürsüye çıktı.
evet arkadaşlar, Yıldız Sarayı'nın gezisinde sizi gezmeye eşlik ettik. Bugün her yerini tanıttık. Bölüm bölüm, kısım kısım gezginlerde bulunduk. Şu anda açık alanla birlikte bölümleri gezerken biraz yorulmuş bulunmaktayız. O yüzden ara ara dinlenerek geziyoruz.
Susadım ben.
Geldiğiniz zaman, Bengüsü Hanım da susamış şu anda. Geldiğiniz zaman dinlenerek gezmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü birden gezmeyin. Yani sabah erken kalkın arkadaşlar. Geç gelirseniz gezemezsiniz. iki saatlik <laughs> bir gezi değil.
Kafeteryada bir şey yedirmiyorlar ona göre.
Çünkü saray tek bir binadan oluşmuyor. Bölümlerden oluşuyor ve bahçelerin arasında aslında o ortamı da hissediyorsunuz. O yüzden diyeceğim şu ki e, sabahtan gelip daha uzun süre dinlenerek gezmeniz gezini akıcı hale getirir. <clears throat> Konuşma yapacak gibi duruyorum ama yapmıyorum arkadaşlar. <laughs> Şu an yapmayacak. Evet arkadaşlar, aslında e, sarayların peyzajı ve bahçeleri çok çok önemlidir. Çünkü aslında o ihtişam e, çevreyle de verilmeye çalışır. Gelen konuklara, misafirlere veya da bölge halkına karşı. O yüzden peyzaj kültürü aslında İngiltere olmak üzere diğer ülkelerde de saraylarda çok çok gelişmiştir. O yüzden hani tıpkı Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı'nda olduğu gibi Yıldız Sarayı'nda da bir has bahçe var. Oranın şu anda elle kazılarak yapılmış bir e, ırmak gibi bir göletini görüyoruz. Ne denir buna ya? <laughs> bir bir
Süs havuzu.
Nehir, <laughs> çay.
bir havuz görüyoruz ve bunun üstünde kayıklarla geziliyor. İşte kayıklarla gezilebiliyor bu şekilde ve şu anda da arkadaşlar yağmur yağıyor. Elini şöyle tut. <laughs> Kayıklarla gezilebiliyor. Üzerinde kuğu var. Az önce göz az önce keşke kuğuyu videoya alsaydık. Neyse.
E, ve birçok trof o zaman da sarayı kullanan o ihtişam için aslında farklı bölgelerden farklı hayvanları getirip bu has bahçede sergilemesini sağlıyordu.
Onu sonradan ekleriz.
Aslında has bahçede birçok bilinmeyen hayvanların bir arada olması, buraya gelen misafirlerin, konukların veya da saray halkının onlarla iç içe bir ortam kurması ve bu sarayı aslında oluşturan şey sadece binaları değil, toplu bir şekilde oluşturuyor ve bunlarla da uğraşılaraktan güzel kapalı bir atmosfer yaratılıyor. Yani burada kendi dünyalarını kurmuşlar sarayla ve aynı zamanda burada yürürken aslında e, kendi yapay doğa, doğal güzellikler oluşturulmuş ve buranın altı da zaten Yıldız Parkı ile birleşiyor ve aslında ilk başlarda burası av yeriyken, yani saraylının veya da halkın avlanmaya geldiği bölgeyken burada Yıldız Sarayı'yla yapılan köşklerle birlikte burası e, diğer yapılarla, kasırlar, ondan sonra ana bina, küçük mabeyn gibi binalarla birleştirerek, köşklerle birleştirerek bu yapı içerisinde bir bütünlük, biz de bilmiyoruz. <laughs> Bu yapı içerisinde bir bütünlük oluşturuyor. Şu anda da yağmur yağıyor ve gezimize yağmurun altında devam ediyoruz arkadaşlar. Hey! Arkadaşlar birçok padişahın aslında marangozla ek olarak uğraştığını, bazılarının çincikle, mücevheratla, işlemelerle uğraştığını biliyoruz. İkinci Abdülhamit'in de burada bir marangoz atölyesi var, marangozluk malzemeleri var. Burada aslında Hasbahçe'ye bakan bir cephede bulunan bu alanda aslında marangozlukta yaptığı aletleri falan göstermişler. Onun da girişi bu şekilde. Hususi marangozhanesi birçok padişahın da ekstra olarak ilgilendiği hobi alanı diyebiliriz bu alana. Evet arkadaşlar, şu anda Hasbahçe içerisinde gezmeye devam ediyoruz ve beklediğimden çok daha güzeldi burası. Çünkü hani baktığımızda aslında bu form Osmanlı'nın erken dönemlerinde gözükmüyor. Son dönemlerinde aslında organik bir form. bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde, bin dokuz yüzlerde aslında eşyalara, malzemelere şekil vermek, kıvrımlı yapmak ve spiral, hani daha dik açıdan daha farklı açılar kullanılması gibi akımlar gelişti. Osmanlı tabii bu akımdan etkilendi ve aslında on dokuzuncu yüzyılda, on sekizinci yüzyılda yavaş yavaş Osmanlı kültürüne geçmeye başladı. Burada gördüğümüz bank da aslında bunun eseri diyebiliriz. Ve Osmanlı'nın üçüncü Selim döneminde yapılan bir çeşmesi de burada mevcut. Sultan üçüncü Selim Çeşmesi. Bu da aslında çok işlemeleri, tavan yapısıyla bir Osmanlı mimarisini, Osmanlı üslubunu, sanat üslubunu gösteriyor arkadaşlar. Buradaki düzenlenme zaten İstanbul'un doğal tarihi yapısı ve bitki örtüsüne çok uygun bir şekilde saray peyzajı düzenlenmiş ki o zamanlarda da aslında o zamanlarda da bunu yapmak burada o kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten burası önceden de av mekanı olarak kullanıldığı, yani bitki örtüsüne yatkın bir şey olunca ve böyle bir proje yapınca da ortaya çok güzel bir şey çıktığını düşünüyorum.
Daha çok Yıldız Sarayı'nın has bahçesinde suyu suyu bahçeye entegre etme üzerine çalışılmış. Aslında sarayda da mekanlarda da gezdiğinizde suyun aslında aktif bir şekilde saray içinde ve saray dışında nasıl kullandığını görebilmekteyiz. Burada da Kameriye Köşkü var. Aslında hani padişahın, sultanın, misafirlerinin hobi olarak gelip burada sohbet ettiği, konuştuğu ve aslında misafirlerini ağırladığı gibi kendi ailesinin de burada vakit geçirebildiği güzel alanlardan. Yani yarı açılı, yarı açık, yarı kapalı, camlarla saydamlaştırılmış ve çevreye karşı bakış açısı sunulmuş bir köşk görüyorsunuz. Ve bu da konum itibariyle nehrin hemen yanına yapılmış ve bahçenin ortasında her şeyi çevreye alabilir şekilde konumlandırılmış. Bu da bu şekilde içerisiyle beraber gözüküyor. Kameriye Köşkü. Yes. Tamam.
Evet, videomuzun kapanışına hoş geldiniz. Biz Hasbahçe'den kütüphane tarafına ilerledik. Kütüphane.
Arkadaşlar bir yağmura tutulduk ve yağmurdan koşarak kütüphane tarafına ilerledik. Kütüphanede arkadaki şu gördüğünüz arka binaya gözüküyor, şey yapıyor mu, gözüküyor mu? Şu e, sütunların olduğu, kolonların olduğu e, alan içerisinde kütüphane var ve kütüphane çok güzel. Orada da tabii fotoğraf, video çekmek yasak. Orada da çok Osmanlıca eserlerin yayınlandığı ve yazıldığı kitaplar mevcut. Buraya gelirseniz eğer ki yağmura tutulursanız buraya <laughs> kaçabilirsiniz. Biz bunu yaptık ve yarım saat mahsur kaldık yağmurda.
Evet. Burak'ın da bahsettiği gibi kütüphaneye gezdik. Kütüphane gerçekten çok güzeldi. Çok detaylı bir şekilde incele-, incelemenizi tavsiye ederim. Çok postluk fotoğraf çekilebilirsiniz ama çekilemiyorsunuz ne yazık ki, tahmin edersiniz ki. Hamidiye Çeşmesi var. Çıkışta size Hamidiye Çeşmesi karşılıyor. O da çok güzel gerçekten.
Ve bu tarafa geçelim şimdi. Gel.
Ya ben yavaşça döndüm.
<laughs>
Beni niye takip etmediniz?
Beni unuttu.
Tamam dur. Şimdi arkadaşlar eğer ki baştan beri izlediyseniz gerçekten Yıldız Sarayı'nı ben bu kadar beklemiyordum. Hani yani bahçesi, peyzajı ve binasıyla entegre bir şekilde olması ve benim en çok öne, dikkatimi çeken İstanbul bitki örtüsünün de içerisinde yer alması ve buna binaların mimarisinin entegre olması ve dönemin mimarisini göstermesi yönünden ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve İstanbul'daysanız, gezecek yer arıyorsanız ben buraya gerçekten tavsiye ederim.
Fikir ve düşüncelerimden bahsedecek olursam da yanınızda mutlaka su olsun. Ben çok susadım. <laughs> Siz benim gibi olmayın. Detaylı bir şekilde düşündüğümde gayet güzeldi.
Bol işlemeli bir yer, yani işlemelere önem vermiş.
Evet, bol, bol işlemeliydi.
Malzemeler, mobilyalar, duvarlar, cepheler bolca işlemeler bulunduruyor. O yüzden yani biraz daha o detaylara dikkat edin.
Dikkat edin. Evet.
Rehberinizi düzgün seçin.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Linke basın. Kameramanımıza teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet, Bengisu, sarayı anlat bakalım, Yıldız Sarayı'nı. Bahset tarihini.
Simitim bitsin. Kafeteryasında yiyecek içecek yedirmiyorlar.
Evet, maalesef.
Evet, şikayetçiyim.
Simitinizle gelmeyin.
Bir simit bile yedir- yiyemiyorsunuz.
Ve kruvasan satıyorlar. Simit bile satmıyorlar.
He.
Kruvasan da iki yüz altmış lira. <laughs>
Evet, kruvasan iki yüz altmış lira. Osmanlı tatlıları bekledik. Orada San Sebastian var. Olur mu efendim?